Herkese selamlar. Ee, son gelişmeler ışığında piyasaları biraz yorumlamaya çalışacağım. Özellikle e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra e, bazı şeyler şekillendi kafamda. Onu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Uzun vadeli e, olarak yani dünya ekonomisi, ekonomisinin gidişatı ve bunun altın fiyatlarını önümüzdeki beş sene içerisindeki etkisi olarak yorumlayabilirsiniz. Benim şu metinden anladığım, yani metni okudum. Ee, ana fikirleri şu şekilde. C N B C'den bunu aldım. Yani, e, Amerika'da harcamaların, enflasyonun, talep enflasyonunun ılımlı bir şekilde yüzde ikiye en azından çıkmadan faizlerin arttırılmayacağı sinyalini verdi. Bunu açıkça söyledi. E, iş gücü piyasası ve, e, gelir düzeyi yakından takip edilecektir diye de bunu deklare etti. Şimdi şöyle bir durum var. E, tamam, bir talep enflasyonu yaratmakta sıkıntı çekiliyor olabilir Amerika'da. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nde de böyle. E, bir talep her geçen gün düşüyor ama fiyatlar müthiş bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Yani bunun adı stagflasyondur. Yani en azından şöyle söyleyebilirim. E, pamuk fiyatları iki bin yirmi yılında yüzde altmış yedilik bir prim yaptı. Buğday fiyatları yüzde yirmi birlik bir, e, prim yaptı. Bakır fiyatları yüzde seksenlik bir prim yaptı. Yani emtia fiyatları, temel emtia fiyatları bilhassa, e, pamuk ve bakır, yani ikisi sanayinin barometresidir. Netice itibariyle biri tekstil sektörü ve birçok, e, tıpta kullanılıyor, tekstilde kullanılıyor, birçok yerde kullanılıyor. Bakır daha geniş kapsamlı. Belirli bir talep oluşmadan bunlar yukarı doğru gidiyorsa bu stagflasyon sinyalidir. Buğday fiyatları yüzde yirmi bir gitti. Ha diyeceksiniz tamam, kuraklık vesaire, o olabilir bunun etkisi. Ya da diyebilirsiniz ki, e, evet tedarik zincirleri kırıldı, e, pandemiden dolayı ama artık öyle bir durum yok. Yani uçaklar havada, gemiler, e, lojistikte bir problem yok. Gemiler suda, limanlar çalışıyor. Yani artık öyle bir problem de kalmadı. Ona rağmen fiyatlar yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Herhangi bir talep olmadığı halde. Şimdi stagflasyon dediğiniz şey, e, tamamen fiyatların, talebin düşmesine rağmen fiyatların ve hizmetin, e, hizmet ücretlerinin artmasıdır. Ve bu korkunç bir şeydir. Ne, ne gibi diyeceksiniz? bin dokuz yüz yetmiş senesinde, e, petrol kriziyle birlikte Amerika ve, e, büyük bir şey, e, Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de, e, bunun etkisi yaşandı. Ve altın fiyatları iki yüz otuz sekiz dolardan iki bin, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki yüz dolarlara gitti beş sene içerisinde.
Dolayısıyla e, ha diyeceksiniz bunları niye anlatıyorsun? ALTIN fiyatlarında son derece basit bir teknik analiz yöntemidir. Yani tepeler, dipler. Şayet böyle olacağını düşünüyorsak hakikaten yani e, belirli bir talep enflasyonu yaratılamayacak, insanların gelirleri artmayacak, hatta geriye gidecek, işsizlik artacak. Ama ona rağmen çarşıya çıktığınız zaman fiyatları çarpı iki çarpı iki görmeye devam edeceksiniz her sene. ALTIN fiyatlarında e, durum çok karışık. Yani uzun vadeli olarak bugünden yarın olacak demiyorum bu senaryo. En basitinden iki bin yedi yüz altmış sekiz dolarları bekliyorum. iki bin yedi yüz elli diyelim takriben. E, çünkü tarihte de stagflasyon durumlarında olan şey buydu. Yani e, ALTIN fiyatları müthiş bir şekilde yukarı gitti. Şimdi tabii bakın tekrar söylüyorum. Bugünden yarına olacak bir şey değil bu. Bu beş sene vadede, en minimum beş sene vadede ALTIN fiyatlarını göreceğimiz noktadır. Ee, tabii yak-, gelişmeleri yakından izlememiz lazım. Yani Fed'in politikası ne olacak? Para arzı kısılacak mı yoksa e, faizler arttırılacak mı? Yani ne, ne olacağını çok yakından izlememiz lazım. Ama şu görüntü beni korkutuyor. Yani e, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri dünya hiçbir krizle karşılaşmadı kolay kolay. Yani nasıl diyebilirim? Her şey refah seviyesi yüksekti, üretim boldu, e, işsizlik nispeten düşüktü ama iki bin yirmi yılı hakikaten kara kuğu derler, siyah kuğu, hakikaten öyle bir yıl oldu ve çoğu denge değişti. Dolayısıyla e, dünya ekonomilerinde, özellikle gelişmiş ülke, gelişmiş piyasalardaki ekonomilerde bile hiç görülmemiş krizlere gebe şu an için durum. Haliyle dediğim gibi senaryo bellidir. Çünkü bunun dibi bin, e, takriben bin kırk dolar, bunun yukarısı bin dokuz yüz kırk dolar desek arada dokuz yüz dolarlık bir fark var ve bunun üzerine koyduğu zaman gideceği yer iki bin yedi yüz elli minimumunda. Ha, şimdi diyeceksiniz sen öyle dedin ama bu bin altı yüz elliye düşebilir. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Bu uzun vadeli yatırımcının, e, yapması gereken stratejidir. Günlüklere bakıyorum. Günlük alım satım yapanlar için. Günlüklerde geldi iki yüz günlük ortalamasını oturdu. Burayı kırdı dakika. İlk önce test edeceği yer bin yedi yüz yetmiş, bir iki seans bulur. Yani sekiz saat içerisinde bile sürmeyebilir. dört saat içinde buraya iner. Onu çok açık net söyleyebilirim. Herhangi bir alım durumu şu an için yok. Ne zaman ki, e, bin sekiz yüz seksen beş hatta bin dokuz yüz üzerine bir kapanış görürüm. Ben o zaman evet bu bir nebze tepki verebilir diye, ki hiçbir zaman tepki oynamam. Ee, en azından bin dokuz yüz altmışları tekrar test etmek isteyebilir diye. Ama şu an öyle bir görüntü yok. Çünkü uzun vadede baktığım zaman haftalıkları bozuk. Haftalıklarda bin yedi yüz altmış beş var. bin yedi yüz altmış beş aşağı doğru yıkıldığı zaman bin altı yüz ellilere gelmesi yani bir günü almaz. Onu çok açık net söyleyebilirim.
Ee, yani altında bu haftaki projeksiyon bu şekilde. Ha, gram ALTIN sormuşsunuz. Gram ALTIN yorumu yapmayacağım. Çünkü gram ALTIN çok hantal. Ee, dört yüz otuz lira stoplu olarak alabilirsiniz. dört yüz otuz liranın altında direkt stopsunuz. Bu hafta Merkez Bankası kararı var bildiğim kadarıyla. Ee, ne çıkacağını takip etmek lazım dolar kuru açısından. Ee, o çok büyük etken olacaktır. Onun haricinde e, diğer paritelerle ilgili Euro dolar paritesi, dolar Japon yeni, e, dünya borsaları S and P beş yüz, Nasdaq, Dow Jones ve Borsa İstanbul'la ilgili e, bir çalışmam olabilir vaktim olduğunca. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.